En sevdiğim markadan gelen P R paketiyle beraber makyaj yapacağız. Normalde de kullandığım bu Maybelline'in kapatıcısını göndermişler. Ben bunu çok seviyorum. Zaten bende de diğer renkleri vardı. Araçtan şöyle bir şey gelmiş. Bu renkli bir nemlendirici kullanıyordum. Bunun için de teşekkür ederim. L'Oreal'den şöyle eyeliner gelmiş. L'Oreal'in böyle bir pudrası çıktı. Çok sevdiğim, e, pardon. Bu L'Oreal'in allığı. Allığımı da sürdüm. Bir de Kiko'nun bronzları çıktı. Diğer renklerini daha önceden kullanmıştım. Çok sevmiştim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. L'Oreal'in e, bir tane maskarası çıkıyor. Teleskopik. Bende vardı. O yüzden bu size gidiyor. MAC'in böyle bir tane kalemi çıktı. Bunu sürüp geliyorum hemen. Gloss'u çıktı set olarak. Ben bugün bunu uygulayacağım. Bu da size gidiyor. Böyle gözüküyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir.